Evet, bugün e, n-ary bağıntıları göreceğiz ve onların uygulamalarını göreceğiz. Daha önce e, bağıntı bölümünde ikili bağıntıları görmüştük. Bugün n-ary, n'li bağıntıları e, göreceğiz. İkili bağıntılarda iki kümenin e, arasındaki kartezyen çarpım üzerinden gitmiştik ve onların alt kümelerini e, tanımlamıştık. Ama ikiden fazla kümeler hakkında da bağıntılar söz konusu olabilir. İşte mesela diyelim öğrencinin adı, öğrencinin bölümü, öğrencinin ortalaması gibi. Veya işte bir uçuş için uçu, uçuş e, hava yolunun adı, uçuş numarası, başlangıç noktası, bitiş noktası, kalkış e, saati ve ne kadar zaman, ne zaman e, ulaşacağı veya ne kadar süreceği gibi gibi böyle bir bir sürü e, küme için tanımlama yapılabilir. Bunlara n'li e, bağıntı adı veriyoruz. Şimdi önce bir tanımla ilerleyelim. Temel tanım. N tane küme olsun. Bunlar A birden A n'e kadar tanımlanmış olsun. N'li bağıntı dediğimiz e, A bir çarpı A iki çarpı nokta nokta A N dediğimiz kartezyen e, çarpımın bir alt kümesidir. A birden A n'e kadar olan kümeler e, bağıntının e, veya ilişkinin e, a, tanım kümelerini oluştururken N ise bu bağıntının derecesini veriyor. Mesela işte e, n çarpı n çarpı n e, doğal sayılar üzerinde öyle bir üçlüden oluşur ki A, B ve C tam sayıları A küçüktür B küçüktür C şeklinde tanımlıdır diye bir R diye bir e, relation, bir bağıntı tanımladığımız zaman bir, iki, üç bu bağıntının bir elemanı iken, çünkü bir ikiden küçük, iki de üçten küçük, iki, dört, üç bu bağıntının bir elemanı değildir. Çünkü iki dörtten küçüktür ama dört üçten küçük değildir. Mesela işte e, gene aynı şekilde z çarpı z çarpı z tam sayılarda bir e, bağıntı tanımlarsak burada da diyelim bu bağıntıda A, B, C bir aritmetik dizi meydana getirdiğini düşünelim. Öyle durumda böyle bir bağıntı tanımlandığını düşünelim. Bu durumda e, böyle bir şey olabilmesi için e, aritmetik dizi formülünü hatırlarsak B eşittir A artı K gibi bir şey olacak. C eşittir de A artı iki K gibi olacak. Dolayısıyla B eksi A'nın aslında C eksi B'ye eşit olması gerekiyor. Mesela bir, üç, beş e, bu bağıntının bir elemanı. Çünkü üç eksi bir iki, beş eksi üç iki aynı. Ama iki, beş, dokuz değil. Çünkü beş eksi iki üç iken dokuz eksi beş dört gibi. Başka bir e, örnek mesela. E, üçüncüsü e, tam e, pozitif tam sayılardan olmak kaydıyla A, B, M gibi. A denktir B mod M olsun. Dolayısıyla sekiz e, denktir iki mod M mod üç mü? Evet. Çünkü sekiz eksi iki üçe bölünebilir. Eksi bir dokuz beş gene e, bu bağıntının içinde. Çünkü eksi bir eksi dokuz eksi on mod beşe göre sıfırdır. on dört sıfır, e, on dört eksi sıfır, e, on dört mod yediye göre sıfırdır gibi gibi.
Ama buna karşılık bu diğerleri e, bu bağıntının bir elemanı değildir. Çünkü yedi eksi iki mod üçe göre sıfır değildir. Eksi iki e, eksi sekiz e, mod beşe göre sıfır değildir gibi gibi gidiyor. Gene başka bir e, bağıntı ise e, mesela A, N, S, D, T kümelerinden alınıyor. Bunlar e, hava yollarının uçuşlarını kapsıyor. A hava yolunu, N uçuş numarasını, S başlangıç noktasını, D bitiş noktasını, T de başlangıç saatini e, gösteriyor. Diyelim Nadir Express e, hava yolları dokuz yüz altmış üç numaralı uçuşta Newark'tan Bangor'a saat üçte gidiyorsa bu o, bağıntının bir elemanı olmuş oluyor. Nadir dokuz yüz altmış üç Newark Bangor on beş sıfır sıfır. Şimdi enli bağıntıları veri tabanlarında kullanıyoruz ve e, onların bağlantılarını kurmada. E, Bunlardan bir tanesi de verileri tutmak için kullanılan yöntemlerden bir tanesi Relational Data Model dediğimiz ilişkisel e, bağıntısal data modeli diyoruz. E, Bir database'de e, recordlar var. Bu recordlar aslında enli tuple'lar ve her birine de field adı veriliyor. Field'lar aslında enli tuple'ların e, ra karşılık geliyor. Enli tuple'ların entry'ne karşılık geliyor. Mesela öğrenci tablosu düşündüğümüz zaman öğrencinin adı, öğrencinin I D'si, öğrencinin bölümü, öğrencinin G P A dediğimiz zaman bu bir aslında dörtlü e, tuple'a karşılık geliyor veya dörtlü bağıntıya karşılık geliyor. Dolayısıyla burada mesela Ackerman iki yüz otuz bir dört yüz elli beş Computer Science üç nokta seksen sekiz biraz önce verdiğimiz örneğin aynısı. Dolayısıyla burada aslında altı tane e, bağıntı, e, daha bir bağıntıya ait altı tane örnek veriyoruz. Bu bağıntının kendisi. E, bunlara tablo adı veriliyor. Tabloların dışında başka özellikler de var. İşte primary key var. Bu e, bu tabloyu diğer tablolardan ayıran veya bu tablodaki bir örneği aslında diğer örneklerden ayırt edici olan e, key'e karşılık geliyor. İşte burada mesela I D numarası böyle bir key. Çünkü aynı I D'ye sahip iki tane öğrenci e, olamaz gibi. Ee, onun dışında n-ary bağlantılar üzerinde bir takım operasyonlar ne e, tanımlanabilir? Onlardan e, bahsedelim. Mesela selection e, operatörü e, tanımlanabilir. Bu aslında e, bu o, R bağıntısı üzerinde e, R'li bir bağıntıyı başka bir R'li bağıntıya e, map ediyor, E, yönlendiriyor. E, bu mesela diyelim e, operatör S C condition major computer science. Bu durumda computer science olanları, tuple'ları çekiyor. E, o o relation'da başka bir relation meydana e, getiriyor. Dolayısıyla bunlar tabii daha da karmaşık hale getirilebilir. İşte E, ortalaması üç buçuğun üstünde olan öğrencileri getir dediğimiz zaman aslında operatör dediğimiz şey e, G P A'yı üç buçuktan fazla olanlar. Bunlar aslında ileride göreceksiniz. Database dersindeki query'lerin, basit query'lerin e, başlangıcı olarak ifade ediliyor olacak. Ee, başka bir şey de projection'lar. Projection'da aslında P I bir I M şeklinde veriliyor. Bu tuple'ı başka bir e, tuple'a dönüştürüyor. Nasıl? İndeksleri yerine başka indeksler alıyor. Mesela işte A birden A N'e kadar olan indeksler yerine A I bir, A iki, A I M'ler oluyor. Buradaki i'ler aslında indeks numaraları e, o sütunların. E, mesela işte e, bu P bir üç projection'ı uyguladığımız zaman birinci ve üçüncü sütunları seç anlamına geliyor. Mesela burada iki ve sıfırı seçiyoruz. Burada Jane Doe ve Geography seçiyoruz. Burada da A bir ve A üçü seçmiş oluyoruz. Gibi gibi. Mesela tablo bire P bir dört apply ettiğimiz zaman e, ne olacak? Birinci ve dördüncü sütun kalacak. iki ve üçüncü sütunlar e, yok olmuş olacak. Mesela tablo üçte P bir iki uyguladığımız zaman ne olacak? E, Glauser Biyoloji, Marcus bu tarafı e, elde etmiş e, olacağız. Ve burada önemli olan nokta şu: bu projection sonucunda aynı değerler meydana gelirse onlar bir defa gösteriliyor olacak. Çünkü hatırlarsak e, bağıntılarda aynı değer iki defa e, gösteriliyor olamaz. Onun dışında join operasyonu var. Join operasyonu dediğimiz şeyde de e, aynı e, özelliklere sahip, aynı değerlere sahip olanları alıyoruz e, ve kalanları da diğerlerinden e, alıyoruz. Mesela işte e, Cruz zooloji burada görüyoruz. E, tablo beş. Burada da tablo altı var. Diyelim bunları join edersek ne üzerinden join edeceğiz? Burada aynı ö, ö, özellik üzerinden. Burada mesela course number var. Ortak olan. Dolayısıyla ortak olana bakacağız. Mesela buradan Cruz ve zooloji üç yüz otuz beş var. Burada üç yüz otuz beşi arayacağız. Ne var? Ha, zooloji var. O zaman Cruz, zooloji A yüz dokuz olacak. Sonra dört yüz on iki var. dört yüz on iki burada var mı? Var. Cruz, zooloji A yüz sekiz olacak gibi gibi. Buradaki her bir satıra karşılık burada bir satır varsa ki muhtemelen bir satır olacak. Birden çok da olabilir. on, birden çok olursa hepsini e, multiply edeceğiz, arttıracağız. Ama her biri için buradaki bir satırla eşleyeceğiz ve ortak olanları bir kere, ortak olmayanları da e, hepsini alıyor olacağız. Dolayısıyla işte burada da sonucu görüyoruz. Mesela Farber Psychology var, e, Grammar Physics var, e, Rosen Computer Science ve e, Rosen Mathematics de var. Ama mesela Farber Psikoloji'de evet toplam burada kaç tane çıktı? yedi tane çıktı. Burada kaç tane var? Burada sekiz tane var. Hangisi eksik mesela burada bakarsak e, Grammar e, Physics'in beş yüz elli bir olanı burada yok. Olmadığı için o satır gelmedi gibi.
Ee, S Q L'e girmiyorum çünkü zaten bunlar e, daha ileride e, göreceksiniz. Şimdi bunun üzerinden e, bir de denklik bağıntılarına geleceğiz. Şimdi bir de o bölümü e, yapalım. İleride o da. Evet, denklik bağıntıları. Denklik bağıntıları e, önemli çünkü denklik bağıntıları özel bir tip bağıntı. E, şimdi ondan e, bahsedeceğiz. Şimdi denklik bir bağıntının, bir relation'ın denklik bağıntısı olması için refleksif, simetrik ve transitif e, olması gerekiyor. Bu üç şartı sağlıyorsa o zaman bu bir denklik bağıntısı olur. Refle- hatırlayalım bunlar neydi? Refleksif olan da bu kümenin bütün elemanları için A A elemanıysa e, refleksif oluyordu. Simetrik için bu e, relation'ın içinde A B varsa mutlaka B A oluyordu. Transitifde de e, geçişkenlikti. Bu, bu relation içinde A B varken B C varken mutlaka A C'nin de olması gerekiyor. Bunlar e, denklik bağıntıları önemli. Hem matematikte hem bilgisayar mühendisliğinde bunlardan e, bahsediyor olacağız. İki eleman e, bir e, A ve B e, equivalent'tir, denktir diyoruz. E, bir equivalence relation'a göre. E, şimdi bunlardan bahsedeceğiz. Nasıl? E, bir kere önce her eleman diğer kendine eleman ol, e, equivalent olmak zorunda. Bu zaten refleksiften e, geliyor. A ve B'nin e, related olması için e, re, e, symmetric property gereği B de A'ya e, related olacak. Dolayısıyla A B'ye equivalent ise B de C'ye equivalent ise bu durumda A da C'ye equivalent olacak. Bu da transitifden dolayı. Dolayısıyla equivalent e, relation dediğimiz şey buna karşılık geliyor. Yani kendi kendine equivalent, A B'ye equivalent ise B de A'ya equivalent doğal olarak. A B'ye equivalent, B de C'ye equivalent ise A da C'ye equivalent oluyor. Dolayısıyla bu üç özellik aslında e, eşitlik, denklik prensibini ortaya e, koymuş oluyor. Evet, mesela işte diyelim A e, B ile related'tır. Eğer A B'ye eşitse veya A eksi B'ye e, eşitse bunun refleksif, simetrik ve transitif olduğunu zaten daha önce e, göstermiştik. E, diyelim e, A B'ye related ancak ve ancak A eksi B bir tam sayıysa e, diyoruz. Şimdi bunu eş, sağlamak için A A'ya bakacağız. A eksi A sıfır bir tam sayı, dolayısıyla refleksif. A B elemanı ise B A da elemanı mı diye bakacağız. A B elemanı ise bu şu demek. A eksi B bir tam sayı. E, B A'nın elemanı olması için olması lazım. B eksi A'nın da bir tam sayı olması lazım. Ama A eksi B ile B eksi A sadece işaret değişimi e, şekilde birbirine eşit. Dolayısıyla A eksi B tam sayıysa zaten B eksi A da bir tam sayı olacak. Dolayısıyla e, A B'nin elemanı ise A B R, R ile related ise B A da related olacak. Şimdi geliyoruz A B e, R'nin bir elemanıysa B de C'nin e, bir elemanıysa R'nin, A C bunun bir elemanı mı? Şimdi o zaman A B elemanıysa A eksi B bir tam sayı. B C bunun bir elemanıysa B eksi C de bir tam sayı. E bu iki tam sayıyı toplarsak ne çıkıyor? B'ler götürecek. A eksi C'nin de bir tam sayı olduğu çıkacak. E de bu da zaten A eksi C tam sayısı A C ile related olacak. Dolayısıyla bu da bir denklik bağıntısı. Ee, congruence dediğimiz, yani M moduna göre denk olma da bir denklik bağıntısı. Ee, gene burada da gene benzer şey söz konusu. Ne yapacağız? A A'ya denk mi? Evet. Çünkü A eksi A M'ye bölünür. A B'nin elemanı ise B de A R'nin elemanı mı? Evet. Çünkü A B'nin elemanı ise A B'ye denktir mod M'ye göre. E bu da zaten B'nin A'ya denk olduğunu gösterir mod M'ye göre. O zaman demek ki B A da R'nin bir elemanı olacaktır. Peki A B elemanı ise B C elemanı ise A C de elemanı mı? Onu nasıl e, göstereceğiz? E, bu durumda A B'ye denkse mod M'ye göre ve B de C'ye denkse mod M'ye göre burada aslında neyi göstereceğiz? E, çarpan efektiyle gösterebiliriz hatırlarsak modüler aritmetikte. Dolayısıyla A eksi B'nin K M olması lazım. B eksi C'nin de L M olması lazım. Tanım gereği, yani M'nin bir katı olması lazım. Bu ikisini taraf tarafa toplarsak A eksi B artı B eksi C A eksi C olur. O da K artı L çarpı M olur. E demektir ki A eksi C M'nin bir katı. Bu da demektir ki A C'ye göre mod M'de e, denk gibi gibi. Başka örnekler de verilebilir. Ee, hepsinin detayına girmiyorum. Biraz daha hızlı geçiyorum. Ee, mesela bölme e, ilişkisi bir equivalence relation değil. Neden? Çünkü bir kere simetrik değil hatırlarsak. Daha önce bundan bahsetmiştik. A B'yi bölerse B de A'yı bölmek zorunda değil. Ancak bölmesi A ve B'ye eşitse aslında antisimetrik bir ilişki söz konusu divide'da simetriktense. Ee, mesela e, R bir relation olsun. X ve Y e, e, birbirinden bir az, bir eksik ise. E, şimdi bunlar e, refleksif doğru çünkü x eksi x zaten sıfırdır. Birden küçük. Simetrik çünkü x eksi y'nin mutlak değeri birden küçükse y eksi x'in mutlak değeri de birden küçüktür. O da doğru. Fakat transitif değil. Çünkü mesela iki nokta sekiz, bir nokta dokuz, bir nokta bir gibi bir şey alalım. iki nokta sekiz ile bir nokta dokuzun arasındaki fark birden küçük. bir nokta dokuz ile bir nokta birin arasındaki fark birden küçük. Ama iki nokta sekiz ile bir nokta bir arasındaki fark birden büyük. O zaman demek ki bir örnek için bile transitif olmadığını göstersek transitif olmadığını görmüş oluyoruz.
Şimdi equivalence relation detaylarını gördük. Şimdi equivalence denklik sınıflarına geleceğiz. Denklik sınıfları dediğimiz şeyin tanımına geçelim. A kümesi üzerinde R bir denklik bağıntısı olsun. Bu durumda A elemanına göre denk olan bütün elemanlar A kümesinin içinde A'nın denklik sınıfını oluştururlar. Dolayısıyla ve bu şekilde gösterirler. Ee, genelde de eğer bir relation söz konusuysa sadece şu şekilde yazmak yeter. Birden çok e, ilişki varsa o zaman R'yi alta yazmak mantıklı derim tabii. Şimdi mesela e, integer'ların e, equivalence class'ında örnek birde e, equivalence e, negatifiyle de aynı olduğu için hatırlarsak burada e, örnek bire bakarsak A eşittir B or A eşittir eksi B. Dolayısıyla beşin denklik sınıfında eksi beş de var. yedinin denklik sınıfında eksi yedi de var. sıfırın denklik sınıfı kendisi. Ee, peki e, mod dörde göre sıfır ve birin denklik sınıfları nedir? Bunlar da nedir aslında? Sıfıra denk olan tüm sayılar. Mod dörde göre. Kimdir bunlar? İşte sıfır, dört, sekiz, eksi dört, eksi sekiz diye gidiyor. Peki bire, birin denklik sınıfı kim? Ee, bire denk olan bütün tam sayılar mod dörde göre. Bunlar da kimdir? birin kendisi beş, dokuz, eksi üç, eksi yedi diye gidiyor. Bunlara özel bir ad olarak congruence class'lar deniyor. Yani denklik e, sınıfları congruity'ye göre. Bunlar da tabii ki aslında şu şekilde yazılıyor. A, A artı M, A artı iki M, A eksi M, A eksi. Tabii bu da doğal çünkü M, M ekleyerek e, gidiyoruz. Okey. Ee, bir de partition'lar e, var. Ondan da biraz bahsedelim. R bir denklik sınıfı olmak üzere, e, denklik bağıntısı olmak üzere A üzerinde. Bunlar e, aynı şey. A B ile related. A'nın denklik sınıfı B'nin denklik sınıfına eşit ve A da B'nin kesişimi e, boş küme değil. Şimdi e, bir iki imply ediyor. Çünkü zaten A B ile related'sa e, ne olacak? E, A'nın denklik sınıfındaki bütün elemanları, şimdi onları göstereceğiz. Şimdi e, A ile B'nin eşit olduğunu göstermek için neyi göstermek lazım? A'nın B tarafından kapsandığını ve B'nin A tarafından kapsandığını göstermek lazım. Şimdi A'nın B tarafından kapsanması için C'nin A'nın içinde olduğunu düşünelim. Bu durumda A C ile related. Şimdi e, A e, R B ile related ve R simetrik olduğu için B de A ile related. Transitif olduğu için aslında B A ile related'sa, A da C ile related'sa B de C ile related. O zaman e, bu durumda C de B'nin bir elemanı olmuş oluyor. Bu da A'nın e, B'nin bir alt kümesi olduğunu gösteriyor. Diğeri de aynı mantıkla tamamen e, ispat edilebilir. Çünkü gene C eşittir B diyeceğiz. Oradan e, ilerleyeceğiz.
Sonraki durumda ikinin üçü imply ettiğini söyleyeceğiz. Diyeceğiz ki A B'ye e, A'nın denkli sınıfı B'nin denkli sınıfına eşit olsun. E, bu durumda A ile B'nin e, kesişimi boş küme olamaz. Çünkü zaten refleksif gereği A boş küme değil. E, B de boş küme değil. Dolayısıyla e, oradan e, bir sorun çıkmayacak. E, son olarak A ile B'nin kesişimi boş küme değilse e, bu durumda öyle bir eleman vardır ki hem A'ya hem B'ye eşit. Dolayısıyla A C ve B C bu e, bağıntının elemanları. Simetrik gereği C A ve C B de bunun elemanları. E, burada transitif gereği A B de bunun bir elemanı oluyor. Dolayısıyla aslında A ile B related olmuş oluyor. Burada partition'lara karşılık geliyor aslında. Equivalence relation e, sınıf, equivalence sınıfları aslında partition'lar gibi olmuş oluyor. İşte mesela bir kümenin partition'ları gibi. E, mesela işte bir, iki, üç, dört, beş, altının e, kümeleri bir, iki, üç, dört, beş ve altı olsun. Bu bir e, partition e, gibi. Şimdi mesela dört e, mod dörde göre e, congruence sınıflarındaki partition'lar kimlerdir? Mod dörde göre sıfır olanlar, mod dörde göre bir olanlar, mod dörde göre iki ve üç olanlar. İşte sıfır olanlar bunlar, bir olanlar bunlar, iki olanlar bunlar ve üç olanlar da bunlar gibi. Evet, bu şekilde de denklik bağıntısını e, tanımlamış, anlatmış olduk.